Geçtiğimiz günlerde sonuçları açıklanan liselere geçiş sınavında Kahramanmaraş genelinde altmış sekiz öğrenci büyük bir başarı elde ederek derece yaptı. Bu kapsamda özellikle geleceğin teminatı, gençlere her alanda destekler veren Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Fırat Görgel, derece yapan öğrencilerle bir araya geldi.
İletelim size. E, gururluyuz tabii ki bu başarıyı elde ettiğimiz için. Arkadaşlarımız adına da kendi adımız adına da mutluyuz, gururluyuz. Tabii depremin acılarını da yaşadık. Bir yandan da bir burukluk var içimizde.
Emekleri geçen aileme, öğretmenlerime teşekkür ediyorum. Davet ettiğinden dolayı da belediye başkanımıza teşekkür ediyorum.
E, bu süreçte bana psikolojik açıdan destek olan anneme, anneme ve babama ve e, fiziksel olanakları sağlayan öğretmenlerime, müdürüme teşekkür ediyorum.
Depremde Ebrar sitesindeydim. Ağır hasarlı bir binadan çıktım. O dönemde tabii ki de e, psikolojik olarak, mental olarak çok iyi değildim ama e, okuldaki öğretmenlerim, Bilim Sanat Merkezi'ndeki öğretmenlerim, rehberlik öğretmenlerim sayesinde bu süreci de atlattım.
Kendi adıma bugüne kadar belediye başkanlığım döneminde en mutlu olduğum programlardan biri diyebilirim. Yani gerçekten burada altmış sekiz tane genç kardeşimizi, daha belki de yolun başında diyebileceğimiz kardeşlerimizi ağırlamaktan mutluluk duydum. Aynı zamanda bu kardeşlerimizin benim hemşerimin olması, aynı topraklarda doğmuş olmak beni ayrıca gururlandırdı. Ben gerçekten yolların çok açık olduğunu düşünüyorum. Yani e, inşallah buralardan e, bu hikayeyi devam ettireceklerini ve kendileri için, memleketimiz için, şehrimiz için, ülkemiz için çok farklı başarılara imza atacaklarına inan- inanıyorum. İnşallah Rabbim e, ayaklarına taş değdirmesin. Yollarını hep açık etsin onların. E, gururlandım bugün gerçekten e, onlarla beraber olmaktan.